Geçen günlerin hesabını vermeden, aldığımız her nefesi fark etmeden, derdimizle boğuşup hiç sabretmeden, anlamadan, dinlemeden, bilmeden yaşıyoruz. Oysa en çok bizdik seven, yine bizdik en çok acı çeken. Sadece mutlu etmekti gayemiz. Ağlatmadan, güldürmeden, bilmeden gidiyoruz. Artık elimizden bir şey de gelmez. Hep alıştık uzaktan bakmalara çaresiz. Ah etsek de duyulmaz sesimiz. Geç kalmak için bile çok geçken, geceleri, gündüzleri bilmeden bitiyoruz. Geceleri, gündüzleri bilmeden bitiyoruz. Bilmeden bitiyoruz.